Bak ben sana bir şey diyeceğim. Ben Amerika'ya gideyim diyorum. Nasıl giderim? Turist olarak yani.
Yürüyerek gidersin buradan. Ya bir turist olmadan kaldı. Sana vize verirler mi ya? Vermez.
Niye vermiyorsun?
Ya oğlum vermezler.
Sen bir şey yapamaz mısın? Tanıdık mandık yok mu birisi?
Var birkaç tane memur arkadaş var da öyle kolay mı zannediyorsun sen o işleri? Ya sen ne yapacaksın Amerika'da sen? Ne kafadasın sen?
Ya sana ne amma uzatıyorsun ya. Gideceğim diyorum bir. Nasıl olacak? Söyle nasıl olur bu iş?
Oğlum senin üstüne tapu mapu bir şey var mı?
Var işte onu diyorum köyde var.
Bankada paran var mı senin?
Yok.
Yok. Onlar arsa istiyorlar, üstüne ev istiyorlar. Bankada para işte teminat meminat istiyorlar. Ne yapacaksın o işleri? Oldu ve herkes elini kolunu sallayan gitsin Amerika'ya. Ne güzel.
Sende para var mı?
Amerika Birleşik Devletleri Suriye
Gizemli dalga parçacık ikileminin sırlarını ortaya koyan meşhur çift yarık deneyini görelim. Deneyi yapabilmek için bir kutunun üst tarafında iki yarık oluşturalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Erken çıkmışsın.
Uyku tutmadı ya, yatamadım ben. O yüzden sabah camide kılayım dedim.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemizi.
Ben de iş var zannettim.
Olacakla öleceğin önüne kimse geçemez demiştin ya.
Evet.
Hani vakti geleni kimse tutamaz. Vakti gelmeyen de kolay kolay bu dünyadan gitmez demiştin. Allah'ın takdiri.
Öyledir oğlum. Hayırdır?
Yok yani. E mesela şimdi böyle yolda yürüyorsun ya. Bir araba geldi sana çarptı. Eceli getiren şoför müdür? Yoksa Allah mıdır? Yani o şoför sadece Allah'ın şoförü müdür?
Sen birini mi kastediyorsun?
Yok ya, ben kimseyi kastetmiyorum. Şimdi birinin eceli geldiyse mesela, eceli getiren suçlu mu?
Allah'ın takdiridir oğlum. Sen bu konuyu kapat. Bir daha da açma.
Baban gelmişti yıllar önce. Hanımını kaybettikten sonra. O da senin gibi tövbe kapısı açık mıdır diye sormuştu. Allah her şeyi görür, her yaptığımızı gözler. Günahların cezasını verir. Ama tövbe kapısını kapatmaz. Tövbe kapısı hep açıktır.
Ne maksatla gidiyorsunuz?
Turist.
Oğlanın telefonu kapalı. Siz buyurun şöyle biraz oturun. Az sonra gelir.
Bu çantanın içinde bir zarf vardı da. Zarfın içinde de bir miktar para vardı.
Oğlum. Yani oğlum orada buldu. Hanımefendinin çantasını aldık. Dolaba kapattık. Yani Allah için bizde yanlış olmaz.
Şu Allah'ı kitabı bir kenara bırak da sen. Senin oğlan nerede?
Sen ne demek istiyorsun oğlum?
Sana haramdır o para diyorum.
Bak oğlum, ben kırk yıllık esnafım. Daha haram bir tek lokma geçmedi boğazımdan.
Hiç utanmıyorsunuz değil mi?
Hayatım. Bak sonra polisiydi bilmem nesiydi uğraşır durursun.
Polisi mi arayacaksın? Ara. Hadi ara.
Ulan bak bana bağırma, sana amca diyorum, benim asabımı bozma.
Ara ulan! Deme bana amca. Hırsız mıyım ulan ben? Çık dükkanımdan.
Hırsızsın sen.
Çık dışarı.
Bak bağırma. Siktir lan.
Çık dükkanımdan.
Hem suçlusun hem güçlüsün lan. Ulan yavşağa bak, hem suçlu hem güçlü ya.
Dükkanımdan çık. Çık dışarı. Yavşak senin baban.
Bırak. Ne bağırıyorsun sen?
Eşek herif. Yürü.
Hadi lan.
Terbiyesiz.
Hırsızsınız lan siz. Hepiniz hırsızsınız. Git lan. Bırak git lan. Lan bırak.
Baban yaşındayım lan.
İbrahim amca ne oldu?
Bana yavşak diyor. Terbiyesiz herif.
Ya tamam.
Aydın ne yapıyorsun?
Hırsız pezevenk.
Mahmut ne oldu oğlum burada?
Ha Vural. Ya bir tane adam geldi, tartıştık dükkanda. Camı falan kırdı pezevenk ya. İbrahim amca fenalaştı.
Nerede?
Ya burada dükkanda İbrahim amca hırsız dedi adam.
Ya onu demiyorum. Babam nerede babam?
Ambulansla hastaneye götürdüler. Şu bizim yukarıda hastane var ya, oraya götürdüler.
Vural. Ne oluyor burada?
Ya komiserim bir olay olmuş. Babam rahatsızlanmış. Biriyle tartışmış herhalde. Şimdi hastaneye götürmüşler. Ben izninizle bir hastaneye gidiyorum.
Vural. Vural sen bizle geliyorsun.
Sebep?
Adli tıpa gidiyoruz. Test yapacağız.
Ne testi?
Kan testi.
Neden?
Tamam. Ben bizimkilere haber vereyim. Sonra bir babamı görürüz. Oradan nereye isterseniz giderim komiserim.